En çok gelen sorulardan bir tanesi de bu. Üstün zekalı bir çocuk L G S'ye nasıl hazırlanır? İsterseniz şuradan başlayalım. iki bin yirmi dört yılında dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz altı çocuk L G S sınavına girdi. Hem de öyle bir dönemde giriyorlar ki ergenliklerine başladıkları, kimliklerini daha yeni yeni tanıdıkları ve tekrarlanmayan bir sınavın öncesinde birçok duygu durumuyla. Dünyada nüfusun yüzde iki ile beş arası üstün zekalıdır. Bu da elimizdeki verilerle bize şunu söylüyor. Ortalama en az yirmi bin üstün zekalı çocuk L G S sınavına girdi. O zaman asıl soruya gelelim. Üstün zekalı çocuklar gerçekten L G S sınavına farklı bir bakış açısıyla mı hazırlanmalı? Evet, farklı bir bakış açısıyla hazırlanmalı. Çünkü tüm dünya literatüründe üstün zeka farklı dinamikleriyle, duygu durumlarıyla, düşünüş şekilleriyle bambaşka bakış açıları gerektiren özel eğitim başlığı altındadır. Peki ben burada ne yapabilirim? Nasıl hazırlanacak sorusunun cevabı nedir? Hepsinden önce üstün zekalı bir çocuğunuz olduğunun gerçeğinin farkında olarak. Çocuğunuz üstün zekalı. Bilişsel düzeyi akranlarına göre ileride bir çocuk. Keşke burada bitse, o zaman bu videoyu hiç yapmıyor oluruz. Gerek yok çünkü zaten üstün zeka eşittir akademik başarı diye gidecek. Ancak pek de öyle olmuyor. Burada nasıl hazırlanırızın sorusunun en baş ve değişmez maddesi üstün zekalı bir çocuğa sahip olmanın dinamiklerini bilerek başlamak. Açacaksınız, okuyacaksınız, araştıracaksınız, dinleyeceksiniz. Çünkü literatürde on on iki maddede geçen mükemmelliyetçi yapıları, başarısızlıklar karşısında değersizlik hisleri, adalet duyguları, duygularını yoğun yaşamaları, hassasiyetlerinin olması, yaratıcılık ve hayal güçlerinin adeta yok edildiği ve dört seçenek arasına kilitlendiği sorularla karşı karşıya kalmalarında, basit sorularda hata yapmalarında, serzenişlerinde, ödevler yüklendiğinde ben bunları şu an neden yapıyorum ya da benim eksiğim bu, bu kadar soru çözmeli miyim sorularına cevap verirken bütün nirengi noktanız, adeta gözünüzü hiç ayırmadan bakmanız gereken yer üstün zekalı bir çocuğunuz olduğu gerçeği ve bu gerçeğe göre hareketiniz. Peki nasıl destek olacağım? Üstün zekalı çocuklar L G S'ye hazırlanırken şu gerçekten kopmadan yürümek lazım. Lise giriş sınavlarına giren dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz altı çocuk var Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre. Nitelikli okul diyebileceğimiz okullara giren oran ise on bin öğrencide bir öğrenci. Nitelikli okul nedir? Bu okullara nasıl girilir? Hangi şehirlerde vardır? Lütfen bunları siz araştırın. Fakat önümüzdeki gerçek aslında arz ve talep dengesinin ne kadar orantısız ve bu çocuklarımızın ergenlik dönemiyle beraber ne kadar zor bir sürece hazırlandığının göstergesi. Aileler çocuklarına bu noktada biraz daha detaylı, biraz daha adeta mikroskoba alır şekilde onların mizaçlarını, üstün zekalı bir birey olmanın dinamikleriyle beraber getirdikleri hayat hikayelerini, evlerinin gerçeklerini, eşlerinin bakış açılarını, kardeşlerinin hane içi dinamiklerini, öğretmenlerinin beklentilerini, hatta daha da önemlisi anne babanın beklentilerini göz ardı etmeden çocuklara çözüm sunabilecekleri, onlara uygun patikalar açabilecekleri, korkmadan ilerleyebilecekleri ve bunun arkasında durabilecek bilgi ve duyguya sahip olarak yürümeleri gerekiyor. Bu yapıldıktan sonra korkmayın. Çok geliyor bana soru. Uğur Hanım, biz burada esnek davranırsak sorumluluk bilinci kazanmaz mı? Uğur Hanım, hayata hazırlıyoruz. Bu kadar hassasiyet nereye kadar gidecek? Uğur Hanım, hedefleri var. Bu hedeflere ulaşmak için ben anne baba olarak madden manen her türlü imkanı ona sağlıyorum ve tek derdi çalışmak istemesi. Yani burada oturup ders çalışmak onun görevi. Anlıyorum. Akademik olarak başarıya odaklandığınız zaman duygusal anlamda ve uzun maraton gibi gidecek bu süreçte zorlanan pek çok üstün zekalı gence denk geldim. Ancak anlaşılan, desteklenen, farklılıkları kabul gören on dokuz Ağustos tarihinden başlayıp Haziran ayına kadar devam edecek bu süreçte evladını anlayarak yanında olan aileler, desteklenen ve anlaşıldığını bilen çocuklar olduğu zaman akademik başarıyı arkalarından getirdiklerine de defalarca şahit oldum. Nasıl hazırlanacaksınız? Soru bu. Çocuğunuzu anladıktan sonra korkmayın, akademik başarı geliyor. Orada rakamlara takılmayın, günde X kadar soru çözmesi gerekiyor, bu konuyla ilgili günde şu kadar çalışması gerekiyor kavramlarına. Siz ana akım pedagojik formasyonun dışında özel eğitim perspektifinde baktığınız zaman zaten o açı size yolunuzu gösterecek. O pusulanız olamadı mı? Elinizde pusulanız var, yolunuzu mu bulamadınız? Bizler buradayız uzmanlar. Bizlere de her an ulaşıp bu sorularınızı sorabilirsiniz. Bununla ilgili de hiçbir sıkıntı yok. Son cümle olarak söylemem gerekirse, anlaşılan üstün zekalı birey başarıyı arkasından getirir. Başarısına hedeflenilen üstün zekalı bireyler hikayenin sonunda bazen beklenileni veremeyebilir. Bu hikayenin sonunu da çokça okumuş bir uzman olarak konuşuyorum.